Çoğunuz video başından geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar bu mouse'u neden almamalısınız, bu konu hakkında konuşacağım. Şu an kullandığım mevcut mouse'umdan ne kadar memnunum, neleri hatalı, neler hoşuma gitmedi, bunlardan bahsedeceğim. Normalde bu videoyu ben mouse cam'le yapacaktım fakat telefonumun şarjı yoktu arkadaşlar. Mecbur böyle oynayacağız yani. Bir kısımda böyle mouse karşılaştırması yapacağız. O kısmı görmeyeceksiniz. Ama ben hangi mouse'a geçtiğimi sizlere söyleyeceğim abi. Bir dakika, birazcık yükselmemiz gerekiyor galiba. Şu an ben jitter yapıyorum Glorious Model O'da. Fakat bayağı zor oluyor arkadaşlar. Aim alması falan bayağı zor geliyor bana. Bak mesela şu an aim'im bayağı bir kayıyor abi. Yatağı kıramayacağım bu arada ya da kırarım. Evet, kırdım. Tamam. Bak aim'im şu an çok kayıyor abi. Bunun sebebi mouse'un ince olması. Bir canavar. Öldün çık. Şu an jitter yapıyorum. Ekran çok titriyor, fark ettiniz mi? Şu an Bloody T60'a geçeceğim. Bak şu an geçtim. Çok az titriyor abi. Çok az titriyor, fark ettiniz mi? Bunun sebebi arkadaşlar Glorious Model O'nun hafif olması. 60 gram kadar bir ağırlığı var. Jitter yapmak isteyenler bu mouse'u almasın. Bak altını çizerek tekrardan söylüyorum. Jitter yapmak isteyenler bu mouse'u almasın. Pişman olursunuz. Ama diyorsunuz ki ben drag click yapacağım, butterfly yapacağım diyorsanız tabii ki de alabilirsiniz arkadaşlar. Adamdan KD mi kasacak bu? Gel bakayım buraya. Bak butterfly çok güzel oluyor arkadaşlar. Aim'de falan kaymıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi seyredin, butterfly yapacağım. Yol yaparken tabii ki jitter yapacağım. Bak şimdi ben butterfly'e kaç CPS yapıyorum? 15'i görüyoruz abi. Bir dakika, elim terli şu an, kaygan biraz. Nereye kaçıyorsun dostum? Bak bir şans daha vereceğim sana. Arkadaşlar bakın şu an ben sabit 15 butterfly yapıyorum. Hatta tespit edim. Bir dakika, tespit edim. Dur dur dur. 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 Kaç. Kaç çov. Gelme gelme gelme. Abi tespit edeceğim diye fazla yapamıyorum bu arada arkadaşlar. O yüzden sorry man. Elim şu an terli abi. Kayıyor bayağı bir aim'im. Onu ben de farkındayım. Şu an ölmen gerekiyor dostum seni. Blok da koyamıyoruz ki buraya. Hatta normal tıklayacağım şimdi. Yatağını kırdım direkt. Gel bakayım, jitter deneyeceğim. Abi çok kayıyor aim ya. Gerçekten abi. Bu partta arkadaşlar Bloody T60'a geçtim. Bu arada biraz fiyat performans mouse arıyorsanız gerçekten Bloody T60 öneririm abi. Çok güzel mouse. Ağır bir mouse. Ağır olduğu için rahat aim alınabiliyor. Bak sağ klikte butterfly falan çok güzel oluyor mouse'da. Bakın abi 15'e kadar çıkabiliyorum. 13, 14, 15 arası geziyoruz abi. Bakın jitter çok iyi oluyor arkadaşlar. Önüne bloğu koydum, dokunamadı bak abi, beat bile atamadı bana adam. Gördünüz mü chat? İşte bu mouse böyle fişek bir mouse. Jitter click desem var. Butterfly click desem var. Drag click desen de var. Var oğlu var yani. Git aşağı. Aha. Adam yandaymış, düşüyorduk az daha. Bir saniye, şuradan yumuşak geleceğim abi. Sert gelmeyeceğim, korkma. Şöyle güzel bir hareket. Yapamadık yapamadık. Bir dakika bir dakika, sakin. Yapılamam gerekiyor. Oradan vurmaya çalışacak. Dayanamayacaksın ki. Şu yandan yumruğumu ye be. Gel bakalım dostum buraya. Net aldım bu sefer seni. Bir tık yükselemiyoruz. Buradan hitimi yedi. Hayır. Yarım kalp. Korumaya basalım şuradan. Abi diyeceksiniz sen drag click yapmayı biliyor musun diyeceksiniz. Bilmiyorum arkadaşlar. Hayatım boyunca bir kere bile denemedim. Denemeyi de düşünmedim. Ama isterseniz yapmaya çalışırım. Burada kim varmış ya? Bura kırmızının yatağı mı? Beni görmedi. Ben direkt kırıyorum. Kırdım. İşte bu videoda mousecam olsaydı bir tık daha güzel olacaktı her şey. Ama şartlar bu şekilde arkadaşlar. Işınlanma bana.
İki sağ sol. Öldün çık. Jitter yapmak istiyorsanız benim önerim Razer alın. Razer'da çok güzel jitter oluyor. Yani ben 5 sene Razer kullandım. Bayağı da memnunum yani. Memnundum daha doğrusu. Mouse'um bozuldu arkadaşlar. Arkamda mı adam? Bir saniye şöyle bir tık yükseleceğim de şuradan bir tane yumruk atsak. Düştü aşağı. Gerçekten Blue A90'a güzel butterfly oluyor arkadaşlar. Blue A90 biraz büyük bir mouse. Ağır bir mouse'tu galiba. Arkadaşım kullanıyordu onu. Ama gerçekten o da güzel bir mouse yani söyleyeyim. Şu an satışı yok Türkiye'de. Olsaydı alırdım bak. Yalana gerek yok, alırdım direkt. Şuradan vursak sana. Tam aşağı düşürdük herhalde onu. Gel önüme. Aa, blok olmasa var ya ben ne yapacağım ben? Bloksuz Darkness'e aynı şey gibi. Pantolonsuz Darkness'e gibi. Diyecek bir şey bulamadım. En önemli olan şey klik yöntemleri değil, taktikleriniz de önemli gerçekten. Jitter yaparsanız. Adam önünüze blok koyar. Ya jitter yapmanız bir işe yaramaz yani bu saatten sonra. Taktikleri de öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Atladım kafasına. Tamam, gel bakalım, blok koydum. Abi blok olmasa ben ne yapacağım cidden? Blokları çok güzel koymuyor mu chat? Bak adama bir tane bile dokundurtmadım. Bir tane ya. Adam bile yuh dedi yani. Butterfly deneyeceğim bu sefer. İki sağ sol blok koyduk. Kendim takıldım bu sefer. Son bir tane takım kaldı. Nereden gidelim? Ben de seni kıracağım. Gözü göz dişe diş değil mi? Her yeri de toplamış. Biraz kolay olacak sanki. Kırdım yatağını. Kıramadım. Bence arkadaşlar bir tane enderpearl almamız gerekiyor. Bir tane de demir kılıç. Tadından yenmez. Görünmez işte. Lan oğlum ben ne yaptım? Git aşağı. Heh. Aldık. Kolay. Tekrardan Glorious Model O'ya geçtim. Şu an düşme hissiyatı var bende. Ama Blody'ye geçtiğim zaman böyle elimi tam katladığı için ve ağır olduğu için eğimim sekmiyor. Sekmediği için de düşmüyorum. Adama karşı jitter yapacağım ama adam laglı, anlamayız ki böyle. Neyse direkt kırıyorum seni dostum. Kırdım. Nerede doğacaksın? Şurada, burada bir yerde doğar büyük ihtimal. Burada bir yerde doğacak bu. Heh. Tamam git aşağı sen direkt elen. Aha clean up. Arkaladım seni. Bak eğimim çok kayıyor. Gitti aşağı. Çabuk kır. Kırdım. Nerede doğacaksın? Burada mı doğacak? Tam yakaladım açısını. Dokundurtma Metin. Bir tane dokundu ya. Bak eğim çok sektiği için iki tane vurabildi bana. Aa! Senin de canın yok. Senin de canın yok. Hatta direkt seni kıramayız. Çünkü yatağın varmış senin. Pardon yokmuş. Benim Türkçe gitti hepten. Orhan'ın yayında bu mouse'u oynamıştım. Bu mouse'u oynadığımız zaman hep elenmiştik arkadaşlar. Yani fiyatına göre alınır mı derseniz ben olsam almam yani bu fiyata. Yabancılar bu mouse'tan çok memnun. Zaten Türk YouTuber'larında bu mouse'u çeken yok arkadaşlar. Bu arada lag mı girdi oyuna? Vallahi oyundan atacak galiba bize. Evet.